Bir insanda tek kriter namaz mı olmalı, namazdan önce ahlak mı olmalı demiş bir kardeşimiz de.
Valla çok zor bir soru bu soru. Sebebi de şu, bir Müslüman için namaz şartı diye bir şey olmaması gerekirdi aslında. Biz başka şeyleri konuşmamız gerekirdi ki ama öyle bir zamana geldik ki şimdi namaz kılanı bulduğumuz zaman seviniyoruz zaten. Sanki çok önemli bir şeymiş gibi. Zaten bir Müslüman namaz kılar, yani kılmamasını düşünmek bile mümkün değil ama tek kriter namaz mıdır? İnanın ki değildir. Belki bazı kardeşlerimiz benim bu söylediğimi yadırgayacaklar. Ben en önemli kriterin uyum olduğuna inanıyorum. Kadın erkek fark etmez. Uyumlu olurlarsa eğer iki taraftan bir tarafın İslami anlamdaki eksikleri de tamamlanabilir. Mesela diyelim ki erkek tarafın namazında eksik var ama uyumlu. Yani en azından söz dinliyor, yani uyumludur zaten biliyorsunuz. Arıza yapmıyor, ikide bir farklı yere çekmiyor. Uyumlu insanda ne olur biliyor musunuz? Yani bir insanın uyumlu olabilmesi için merhametli olması gerekir. Merhametli olan insandır uyumlu olan insan. Şimdi uyumlu olduğu zaman o eksikler giderilebilir. Neyse o eksiklik. Onun için özellikle buna dikkat edelim. Mesela bir eş adayıyla konuşurken kız erkek fark etmez. Bakın aynı şekilde söylüyorum. Bir erkeğin ya da kızın ailesiyle uyumu çok önemli bir meseledir. Ailesiyle geçinmeyen bir adam benimle de geçinmez ya. Ne, ne oldu da sen ailenle bu kadar sorun yaşadın? Şimdi ben eş adayı, adayıyla konuşuyorum. Arkadaşlarını soruyorum mesela. Arkadaşları var mı? Arkadaşı yok. Niye arkadaşın yok? Sen niye arkadaş olmayacak nasıl bir hayat yaşıyorsun? Ha, herkes kötü, bir sen mi iyisin? Niye iki üç tane insanla senin ortak bir zeminin oluşmuyor? Uyumsuz da uyumsuz, geçimsiz bir adam. Şimdi uyumsuz, geçimsiz, onunla kavgalı, bununla kavgalı, elli tane iş değiştirmiş, bir hafta bir yerde çalışıyor, bir hafta bir başka yerde çalışıyor, iş beğenmiyor, aileyi beğenmiyor, arkadaşı beğenmiyor, cemaati beğenmiyor, şunu beğenmiyor. Bu adamla hayat yaşamaz ki. Yani onun için burada çok dikkatli olmamız gereken bir şey. Hatta ve hatta bazen namazı bizi aldatmasın. Yani namazı kılar zaten ya bir Müslüman, dediğim gibi kılmaması bir şey değil. Ama namaz var, şu var, bu var, merhamet yok. O gerçek bir namaz olsaydı olurdu zaten ama şu anda ben bilmiyorum ki onu var mı yok mu. Ama değerlendirirken benim bak kriterlerde bunlar benim için önemli şeyler. Eğer ben bunlara dikkat ederek o manada eşlerin yani bu işe gerçekten işte ehil olup olmadığını anlama adına bazı şeyler yaparsam inşallah o evlilikte hayır üzere kurulur. Bir ablamız bir şey söyledi orada o röportajda, o güzeldi, şimdi bu soru vesilesiyle aklıma geldi. Benim elimden gelse sertifika verdiririm falan dedi. Vallahi ben onu yıllardır söylüyorum.
O çok önemli bir şey. Yani belki biz bir güldük falan filan. Çünkü herkes baba olamıyor, eş de olamıyor, anne de olamıyor. Bu işin bir eğitimi olmalı. Hele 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 bizim gibi insanlar, yani bir dine inandığını iddia eden insanlar ki bu dinin en önemli meselesi ahlaktır zaten. Din hayata ahlakla yansır. Bunu ortaya koyduğumuz zaman mesela ben evlilik meselesi üzerinden şimdi konuşacağım. Evleneceğim. E evlilik ahlakını bilmiyorum. Evlenme kardeş. Eğer evlilik ahlakını bilmiyorsan evlenme. Bu ahlakı öğrenmek zorundasın ya sen. Bir nikah akdi gerçekleşecek değil mi? Sen orada Allah için bir söz vereceksin. Sana soracak o nikahı kıyacak olan şahıs kimse. Diyecek ki, diyecek ki sen falancayı zevce olarak kabul ettin mi? Sen de hiçbir tereddüt etmeden kabul ediyorum, edeceğim, edebilirim demeden ne diyorsun? Ettim diyorsun. Kesin bir akit ortaya koyuyorsun. Bir bağ ortaya, ortaya konuyor. Bunu bilinçli bir biçimde söyleyebilmen için senin evlilik ahlakını, aile ahlakını, bu nikahın kerametini, bunların bütün hepsini öğrenmen gerekiyor. Bilmiyorsan girme bu işe. Öğren, öğren de öyle gel. Sadece evlilik belli fiziksel anlamda olgunluğa ermekle oluşan bir şey değil. Vallahi adam otuz yaşındadır Miracım, otuz yaşındadır. Baktığın zaman sen onu erkek ya da kadın zannedersin ama kafa on yaşında. Böyle bir adamla evlilik olur mu ya da böyle bir kadınla? Büyümemişsin ki sen kardeşim, sen büyümemişsin. Büyümemiş bir insanla evlilik olur mu? Sen daha bir sorun olduğu zaman o sorunu nasıl çözmeye dair hiçbir bilgin yok senin. Bir sorun olduğu zaman ortalığı ayağa kaldırıyorsun. Anneyi arıyorsun, babayı arıyorsun, onu arıyorsun, bunu arıyorsun. Bir basit evdeki bir meselenin bile çözümüne dair bir şey öğrenmemişsin. Evlenme ya, evlenme. Ne kendini sıkıntıya sok ne başkasını. Onun için evliliğin yaşı yok bakın. Yaş diye bir şey yok. Evliliğin vakti var. Vakit de üç şeyle ortaya çıkar. Fiziksel vakit, maddi vakit, manevi vakit. Eğer manevi vakit dediğimiz şeyde de mesela diyelim ki bir insan evliliğin ahlakına, fıkhına ait bir şeyleri tam anlamıyla öğrenmemişse önce o öğrensin, bir yerden bunun olurunu alsın, o olurunu aldıktan sonra inşallah bu işte Allah'a tevekkül ederek işini yürüsün. Allah hepimize böyle evler ve böyle evlilikler nasip eylesin.